Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı tarafından yürütülen Türkiye Bursları programı öğrenci ise her yıl Türkiye Bursları için yarışıyor. Y.T.B yetkililer ve uzmanları da günümüzde dünyanın çeşitli ülkelerinde Türkiye Bursları kapsamında mülakat yoluyla seçim kampanyasına başlamıştır. Bu amaçla Kırgızistan'da bulunan Y.T.B Başkan Yardımcısı Sayit Yusuf'la buluştuk ve birkaç sorularımızı cevaplandırmasını rica ettik.
Yani Atayurdu'nda, Kırgızistan'da bu güzel yurtta bulunmak benim için her zaman şeref kaynağı olmuştur, gurur kaynağı olmuştur ve heyecan duymuşumdur. Kaç kere geldim bilmiyorum. Hani çok çok fazla değil elbette ama yani herhalde onun üzerindedir geldiğim. 90'lı yıllardan itibaren gelmeye başladım. Ama benim tabii bir şöyle bir şansım oldu, onu söyleyeyim. Ben bir Türk dünyası sevdalısıyım. Çocukluğumdan itibaren Türk dünyası konularında duyarlılığım, bize öğretilen büyüklerimizin öğrettiklerinden gelmedir. Çocukluğumuzdan itibaren buraların hayalleriyle yaşamışız ama benim şöyle bir şansım olmuştur. Kamudaki görevim, devletteki görevim, başbakanlıktaki görevim dolayısıyla ben buraya hani kamu göreviyle gelen bir insan olarak o bir şanstır netice itibariyle. Devletin bana da bu görevi vermiş, bu konuda çalışma fırsatı da vermiş. O bakımdan ben kendimi gönüllü çalışan, bu işe hayatını vakfeden birçok insan var. Onlara göre daha şanslı hissediyorum. Çünkü devleti arkamda alarak devletlerimizle birlikte çalışma fırsatı buldum. Bugün de yine aynı süreç içerisinde Türkiye Bursları kapsamında Türkiye'de burslandıracağımız gençleri seçmek üzere, onların mülakatını yapmak üzere bir heyetle birlikte 2-3 gündür buradayız. Şu anda da arkadaşlarımız o mülakatları yapıyorlar.
Bir gün önce ise Türkiye Cumhuriyeti Bişkek Büyükelçisi Cengiz Kamil Fırat eşliğinde Y.T.B Başkan Yardımcısı Kırgız Meclis Başkanı Dastanbek Cumabekov ve Milli Eğitim Bakanı ile bir araya gelerek Kırgızistan-Türkiye arasında eğitim alanında işbirliği konusunu ele aldılar. Sait Bey, siz Türkiye'den Atayurt'a gelen yetkililer içerisinde en şanslısınız. Çünkü geldiğiniz anda hemen üst düzey yöneticilerle görüşüyorsunuz.
Geçmişe dayalı bir ilişki durumumuz var. Sayın Meclis Başkanı Türkiye mezunudur biliyorsunuz. Türkiye'den tanıdığımız bir dostumuz, kardeşimiz. Burada tabii o bizim gurur kaynağımız. O 2 numaralı makamda oturuyor Kırgızistan'da. Dolayısıyla o hem bizim gurur kaynağımız hem de bugün Kırgızistan'dan gelip Türkiye'de eğitim gören ve gelecek olan, gelmeyi planlayan gençler için de bir rol model durumundadır. Biz kendisiyle hem eğitim konularını hem genel konuları, hatta bazen de öğrencilik yıllarındaki Türkiye'deki hatıralarını anlatır. Biz hasbihal ederiz ama bir resmi düzeydedir bu. Eğitim yoluyla Kırgızistan'a katkı vermeye, Kırgızistan'ın kalkınmasına, gelişmesine, güçlenmesine eğitimli insanlar yoluyla katkı vermeye devam ediyoruz ve bu niyetteyiz. Bunu daha nasıl ileriye taşıyabiliriz? Hangi alanlarda hangi problemlerimiz var? Biz bunları nasıl giderebiliriz diye bir arayışın resmi boyutuyla ilgili bir ziyaret oldu. Kırgızistan'ın en iyi çocuklarını, en başarılı çocuklarını biz Türkiye'de burslandırmak istiyoruz. Onların okumak üzere Türkiye'yi tercih etmelerini istiyoruz. Çünkü Türkiye hakikaten Kırgızistan'daki kardeşlerimizin çoğu biliyor Türkiye'nin sağladığı imkanları, okulları vesaire ama belli kesim var. Muhtemelen öğrencilerimizin o başarı kesimindeki o yüksek başarıya sahip olan öğrencilerimiz arasında da olur ki Türkiye'nin bu imkanlarını bilmeyenler olabilir. Biz onlara da bunu anlatalım diye bakanla da anlayış birliğinde belki önümüzdeki süreçte hem bu burslar konusunda yeni bir açılım yapacağız hem de tanıtım faaliyetleriyle Kırgızistan'daki bütün başarılı gençleri Türkiye'deki imkanlardan haberdar olmaları için çeşitli projeleri ve programları hayata geçireceğiz.
Siz kaç ilde oldunuz artık bu alanda, bu sahada? Hangi projeleri ortaya koydunuz masa üzerinde? Hangi işleri gördünüz?
Siz Y.T.B olarak mı söylüyorsunuz, Sayit Yusuf mu?
YTB olarak. <laughs> Y.T.B olarak da söyleyebilirsiniz.
Şimdi beni Sayit Yusuf olarak söylerseniz yaşım ortaya çıkacak. <laughs> Dolayısıyla 1992 itibariyle sayabiliriz ama Y.T.B malum haliniz. Ben öncelikle bu güzel iltifatlarınız için teşekkür ediyorum. Kırgızistan'da bulunmaktan, Atayurdu'nda bulunmaktan her zaman büyük keyif aldım. Tecrübesini yurt dışındaki vatandaşların 50'li 60'lı yıllardan itibaren Avrupa'da işçi olarak giden ve sonra diasporamız olarak şekillenen oradaki kardeşlerimizin Türkiye ile aidiyet ilişkileri, Türkiye ile bağları, Türk kimliğiyle, Türkçe ile yeni nesillerinin barışık büyümesini sağlama yönünde faaliyetler göstermek. Bir taraftan da yine Türk dünyası ve İslam dünyası ile alakalı sosyal ve kültürel işleri, öteden beri yürüttüğü kültürel işleri bir şemsiye altında, bir organizasyon altında, bir bütçeli, idari yapılı teşkilat olan bir yapıyla koordine etmek ve yönetmek üzere Y.T.B 2010 yılında kuruldu. 2010 yılından bu tarafa önce Büyük Öğrenci Projesi kapsamındaki Türkiye Bursları markası adı altında bu ve diğer İslam ülkelerinden de gelen öğrenciler vardı. Bunu çok daha genişleterek bir Türkiye Bursları markası altında bir eğitim faaliyeti yürütüyor. Ben tabii şu anda da burada bulunmuş sebebim de budur. Bugün Şu anda yaklaşık olarak 16.000, 15.500'ün üzerinde öğrenci Türkiye'de burslu olarak lisans, yüksek lisans, doktora programlarında Türkiye'de eğitim görüyorlar. 92'den bugüne kadar yaklaşık olarak 35.000 öğrenci Türkiye'den mezun oldu. Burslu mezun olan.
140 ülkeden değil mi?
Bu tabii 2010 sonrasında 140-150 ülkeye çıktı. Ama öncesi Türkiye bursları kapsamında 56 ülke ve bölgeydi. Yani evet. Türk dünyası, Türk Cumhuriyetleri, Türk akraba topluluklardı. Biz onunla Tabii o coğrafyayı Türkiye'nin öteden beri verdiği başka programlar da vardı.
Coğrafyası büyüdü.
Onlarla birleşti ama daha da genişleterek bu sene mesela biz Türkiye burslarına 171 ülkeden, ki bu Güney Amerika'daki ülkeler dahil, Afrika'nın bütün ülkeleri aşağı yukarı, Asya'nın adını çok seyrek duyduğumuz ada ülkeleri de dahil olmak üzere 171 ülkeden 160 bine yakın başvuru aldık. Yani Türkiye'de okumak üzere çocuklar, gençler bizim sitemizden bizlere başvurdular. Biz bunları değerlendiriyoruz. Her sene yaklaşık olarak 70-80 ülkede mülakat yapıyorduk. Bunun dışındaki ülkelerde bazı yerlerde büyükelçiliklerimiz vasıtasıyla çocuklar mülakata tabi tutuluyor. Bazıları çevrim içi internet ortamında mülakatlar yaparak Türkiye'ye getiriyoruz. Ve yaklaşık olarak 4000 öğrenci her yıl Türkiye'de burslandırılıyor. Bu sene tabii olağanüstü bir dönem. Pandemi var ve bunun getirmiş olduğu zorluklar var. Çocukların Türkiye'ye getirilme zorlukları var. Salgının yaygınlaşma ihtimalleri var. Ülkelerin aldığı kısıtlama tedbirleri var. Ve tabii Türkiye'deki üniversitelerimizin muhtemelen uzaktan eğitimle eğitim verecek olmaları. Dolayısıyla biz bu konuda hakikaten bu sene bir an be an günlük program değişiklikleriyle şey yapabiliyoruz. Ancak kendimizi bu döneme hazırlayabiliyoruz. Ama yine de her şeye rağmen gidebilecek ülkelere giderek mülakat yapıyoruz ki Kırgızistan bunlardan bir tanesi. Bu yıl 1250 civarında bir başvuru aldık Kırgızistan'dan. Onun aşağı yukarı 190 kadar genci mülakata çağırdık. İşte toplam 6 günlük bir mülakat sonrasında arkadaşlarımız değerlendirecek ve Türkiye'de okumak isteyen gençleri okumak istedikleri bölümlere göre yerleştirerek.
Eğitim sahasında daha çok faaliyet. Başka sahalarda
Tabii çok yok, yani haksızlık ederiz. Eğer en çok eğitim sahasında dersek diğer faaliyetlerde çalışan arkadaşlara haksızlık ederiz. Yani bir üçe bölmüş olarak düşünelim. Üçü de aslında bir bütünün birer parçası. Şimdi eğitim faaliyeti aynı zamanda kültürel bir faaliyettir. Kültür alanında çalışan arkadaşlarımızın başka ayağı da eğitim. Yani bunları birbirinden ayırmak çok zor. Ama üç ana dal var. Yani bir tanesi diaspora, ki YTB esasında bir diaspora kuruluşudur. Yani yurt dışı Türkleri aslında Türkiye'nin yurt dışındaki vatandaşlarla ilgili faaliyetleri yönetmek, onlarla ilişkileri geliştirmek üzere esasında kurulmuş. Yani ana kuruluş iskeleti, kuruluş felsefesi, amacı diaspora olmuştur.
İşin amacı diaspora.
Ama diasporanın yanında birbirinden ayıramıyorsunuz. Kültürel işler, Türk dünyası, yani gönül coğrafyamız dediğimiz Türk dünyası, İslam dünyası, Osmanlı bakiyesi topluluklar ve bizimle tarihi ilişkileri olan kesimlerle de sosyal, kültürel, bizim eskiden Başbakanlıkta koordinasyon olarak yaptığımız, TİKA'nın zaman zaman TİKA'nın yaptığı, başka kurumlarımızın, Dışişleri Bakanlığımızın ve diğer kurumlarımızın yaptığı bazı işleri de içine alan bir kültürel faaliyet var. Bu da azımsanacak bir şey değil. Her yıl birçok toplantılar, seminerler, kitap basma faaliyetleri, işte bu medya faaliyetleri vesaire de o alanda. Dolayısıyla onun da diğerinden daha az olduğunu söylemek doğru olmaz. Ama bu öğrenci programı şöyle, siz diyelim kültürel faaliyetlerde bu seneki durumunuza göre projeniz işte 100 tane olmaz da olur 90 tane. Yani orada sayı, proje ihtiyaçlar, o gün gündeme gelmiş konular, cari konular, acil konular dikkate alarak, bütçeniz vesaireyi dikkate alarak projelerinizin sayısını azaltırsınız ya da çoğaltırsınız diğer dairelerde. Ama bizim hiç değişmeyen, sürekli 92'den beri devam eden bir öğrenci projesi var. Yani biz ne yaparsak yapalım, biz bu öğrencileri seçiyoruz ve Türkiye'ye, bu bir kültür diplomasisi, evet, yumuşak güç diplomasisi. Bu o anlamda sizin belki sorunuzun karşılığı ise bu anlamda söyleyebiliriz. Biz bu öğrencileri getirmek zorundayız. Her ülkeden getirmek zorundayız. Hele kardeş ülkelerden her zaman getirmek zorundayız. Dolayısıyla bu bir devamlılık arz ediyor. O anlamda söylerseniz evet doğru ama şey değil. Ben öğrenci ve eğitim faaliyetini diğer kültürel ya da diaspora faaliyetinden daha fazladır ya da daha azdır gibi değerlendirme yapmam diğerlerine haksızlık olur.
Burada dostluktan bahsettiniz, kök birliğimizden, beraberliğimizden bahsettiniz. Yani bu bir dostluk köprüsü olarak adlandırırız bunu. Yani birbirimize yardım elini uzattıkta kardeşiz diye söylediniz. Ama herhalde insanlar farklı olduğu gibi fikirler, düşünceler de farklı.
Şüphesiz.
Buradaki toplum içinde maalesef böyle sualler de ortaya çıkar ister istemez. Neden yapıyor Türkiye bunları? Hangi amaçla, hangi maksatle? Onlardan bahseder misiniz?
Şimdi ben başka şeylere de gittim. Mesela Özbekistan'da da bulundum. Özbekistan'da biliyorsunuz 96'dan itibaren bir eğitim alanında bir sıkıntı yaşadık.
Evet.
Şimdi yeni Cumhurbaşkanı döneminde hakikaten her alanda çok muazzam açılımlar var. Çok güzel gidişlerimiz var.
Takip ediyoruz, biliyoruz.
Çok iyi ilişkilerimiz var. Başka ülkelerde öyle. Biz aktif bir şekilde diyoruz ki Bu öğrenci projesine katılın eğitime. Yani ben bu alanda olduğum için söylüyorum. Elbette ki kültürel faaliyetlere de birlikte çalışalım diyoruz. Şimdi bana sormasalar da ben yetkililere diyorum. Şimdi şunu soruyorsunuzdur. Ya Türkiye olarak niye bu kadar ısrarcısınız?
Evet.
Yani gelip buradan başarılı öğrencileri niye götürmek istiyorsunuz?
Evet.
Üstelik şunu yapıyorsunuz. Bizim diğer ülkelerden burs programlarından farkımız, biz çocuğun uçak biletini alıyoruz. İlk kaydolurken ve dönerken.
Yani anne baba oluyorsunuz ikinci.
Anne babanın ötesinde.
Evet, söylediniz ya.
Anne babanın ötesinde.
Evet.
Harç, üniversite harcını. Babanın parası yoksa üniversiteye göndermiyor çocuğunu.
Evet.
Gönderemiyor. Üniversite harcını karşılıyoruz. Sağlık sigortasını veriyoruz. Her hastanede gidip bedava tedavi olabiliyor. Yurdunu karşılıyoruz. Yemek parasını, her şeysini karşılıyoruz. Bir de diyoruz ki ya kahve içersin.
Evet.
Efendim kız arkadaşınla pastaneye gidersin. Ne bileyim sinemaya, tiyatroya gidersin. Sana nakit harçlık da lazımdır. Cebine de lisans için arkadaşlara 800, yüksek lisans için 1100, efendim doktora için 1600 TL cebine para koyuyoruz.
Evet.
Şimdi bazı ülkelerden gelen öğrenciler ailelerine para gönderiyor. Şimdi diyecek ki yetkili bana, ya bu kadar işi niye yapıyorsun? Hem size yük, bütçenizden gidiyorsun falan.
Evet, söylüyorlar zaten. Neden yapıyorlar diye.
Ha, bunun şöyle bir tarafı var. Ben de şunu söylüyorum. Bu okuyan çocuk ne yapıyor? Türkiye'de mezun oluyor. Nereye gidiyor? Bizim hedefimiz ne? Ülkesine hizmet etmesini sağlamak.
Ülkesine geliştirmek.
Yani şunu da içeride söyledim, vurguluyorum.
Evet.
Kırgızistan'ı sevmeyen bir Kırgız vatandaşının Türkiye ile işi olmaz.
Evet.
Biz Kırgızistan'ı sevmeyen, vatanını sevmeyen, ülkesine hizmet etmesini düşünmeyen, ülkesine, devletini sevmeyen adamlarla bizim işimiz olmaz.
Vatanını sevmezse nasıl? Evet. Başkasını hiç sevmez. Evet.
Biz onları uzak dursunlar bizden. Biz onları kati suretle Türkiye'de burslandırmayız. Bunu açık söyleyeyim. Ülkesini sevecek ama Türkiye'de bulunduğu sürece bu ülkeye de bir sempatisi olacak. Türkiye'de dostları olacak, arkadaşları olacak.
Türk insanından tanış olacak.
Türkiye'de ekmek yemiş, tabii tanımış olacak vesaire. Dolayısıyla ne olacak?
Yaşamını bilecek.
Bu Türkiye'de yetişmeyen bir genç Kırgızistan'a geldi.
Evet. Evet.
Kırgızistan'da iş adamı oldu. Ticaret yapacak. Ticareti nereden yapacak? Önce kendi ülkesinden. Değil mi?
Hı.
Kendi ülkesindeki kaynaklardan. Kimden? Belki Türkiye'deki birlikte okuduğu arkadaşlarıyla. Kırgızistan'dan Türkiye'ye giden arkadaşlar.
Evet. İlişkisi var ya.
Kırgızistan dostları.
Bir, ne yapacak bu arkadaş?
Ha.
Ticaret yapacak. Ticaret yaparken Türkiye'nin imkanlarını biliyor mu? Biliyor. Portakal alacaksa gidecek Antalya'daki Antalyalı kendi okul arkadaşından alacak.
Tecrübesi var zaten. Otel dikecekse otelcilik öğrenecek.
Ne oldu? He, aynen. Turizm olacak, turizm. Neyse Türkiye'ye turist gönderecekse tanıdığı turizm bölümünde okuyan arkadaşlar olacak. Çünkü Türkiye'de okurken yurdunda, okulunda Türkiye'nin dört bir tarafından arkadaşları var. Türkiye ile ticaret yapacak.
Evet.
Türkiye ile ticaret yaparken kim kazanacak? Öyle o mezunumuz kazanacak.
Türkiye'de kazanacak mı? Kırgızistan'da kazanacak.
Kırgızistan ticaret yapıyor, kazanacak.
Evet.
Türkiye'de kazanacak. Yani ben bugün bunu verirken bugün belki getirisi olmaz ama 3 sene 5 sene sonra Türkiye'nin kardeşleriyle ortak işleri gelişecek. Öğrencinin kendisi kazanacak, ülkesi kazanacak, Türkiye kazanacak. Ama biz bunu yaparken şöyle başka programlardan farklı şöyle bir şey yapıyoruz. Diyoruz ki Bu bir iyilik programı aynı zamanda. Bu bir barış programı.
Kardeşlik.
Bizim kardeşlik programı. Bu çocuk Türkiye'ye geldiği günden itibaren, bunu ben bir yetkili olarak söylemiyorum. Varsa iddiası olan bunu söyleyebilir. Bir tane Türkiye'de kamu yetkilisi, bir tane öğretim üyesi, hiçbir Allah'ın kulu çocuklara siz şöyle bir insan olacaksınız demez. Ya siz Türkiye'ye, bana mesela bazen şunu söylerler, bu öğrenciler Türkiye'nin temsilcisi olacaklar ileride burada. Değil. Değil. Niye temsilcisi olsun Türkiye'nin? Türkiye'nin temsilcileri var. Türkiye'yi sevsinler, bana yeter.
Zaten Dastan Cumabekov söylediniz, orada oldu. Parlamento başkanı oldu.
Tamam ama bu adam Kırgızistan'a hizmet ediyor.
Kırgızistan için oldu ama. Evet, Kırgızistan.
Ama bunun benimle bir gönül köprüsü varsa, Türkiye'ye bir sevgisi varsa Kırgızistan-Türkiye ilişkilerinin gelişmesine katkısı olur. Bu kadar. Bu nedir?
İster istemez olacak.
Bakın burada 3 kuruş para harcıyoruz belki. Bir Türkiye'de Anadolu'daki insanın vergileriyle finanse ettiği çocuklar bunlar. Ama bunlar uzun vadede Türkiye'ye, Kırgızistan'a ve iki ülkenin ilişkilerine katkı verecektir. İşte bizim kazancımız da, hepimizin kazancı budur. Bizim hedefimiz nedir? Küresel manada bir işbirliği yapıp bir yerlere ülkelerimizi taşımak. Yani ben eğer bu program Kırgızistan'a yaramayacaksa bana da yaramaz. Benim bununla bir işim olmaz yani. Bunu açık söylüyorum. Dolayısıyla Kırgızistan'daki kardeşlerimiz müsterih olsunlar. Bu çocuklar gelecek, Kırgızistan'a hizmet edecekler. Ama bu arada eğer Türkiye'yi de hatırlarlarsa, Türkiye'de de dostları olur da, akıllarında olur da, o ilişkiler içerisinde Türkiye'ye de bir hoş katkıları olursa biz de ayrıca memnun oluruz bundan.
Bu hoş meramlı işinizde de başarılar dileriz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Aracılığınızla Kırgızistan'daki bildiğim kadarıyla zaten sadece Kırgızistan değil, belki Türkiye'ye gidip ben de Türkiye'den izleyeceğim belki.
Evet.
Bu aracılığınızla bizi izleyen herkese saygılarımızı, sevgilerimizi, hürmetlerimizi iletiyorum. Ben Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı olarak, Başkanımız Abdullah Eren olmak üzere başta, diğer arkadaşlarımız, çalışan arkadaşlarımız, hepimiz görevimizin bilincindeyiz. Görevimizi hangi şartlar altında olursa olsun, işte bu pandemik dönem biliyorsunuz bizi çok zorluyor. Hangi şartlar altında olursa olsun biz görevimizi layıkıyla yerine getirmeye, milletimize layık olmaya, ama sadece milletimiz değil, gönül coğrafyamızın da bizden beklentileri olduğunun şuurunda olarak biz elimizden geldiğince imkanlarımız ölçüsünde azami derecede ulaşmaya, katkı vermeye çabalıyoruz. Burada da samimi bir gayret içerisinde olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Bu vesileyle bu güzel coğrafyada, bu kutsal mekanlardan herkese muhabbetlerimi, selamlarımı iletiyorum. Her şeyin gönüllerince olmasını, şu beladan da, şu kendisi minnacık ama tehdidi büyük olan şu Covid belasından da bir an önce kurtulup daha hızlı adımlarla, daha Gönüllü ve daha yoğun bir çalışma temposuyla inşallah bize ihtiyaç duyan, yardımlarımıza ihtiyaç duyan insanlara ulaşabiliriz diye umuyorum. Ben hepinize sağlık, afiyet diliyorum. Böyle bir güzel ortamda bu ekranın karşısına çıkıp kurumumu ve faaliyetlerimizi bir nebze de olsun anlatabilme fırsatı verdiğiniz için de sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İşiniz zordur biliyorum. Bu işler de kolay değildir. Siz de zaten zora talip olduğunuzu ben yıllardır tanırım, sizleri biliyorum. Sizlere de kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Tekrar aracılığınızla tüm izleyenlere saygı, selam ve hürmetlerimi arz ediyorum.